Konumuz insanın kendisiyle ve dış dünya ile barışık olması. Genellikle insanlar dillerinde şu alışkanlık oluştu. Sürekli bunu tekrarlıyorlar. Hocam ben çok barışık insanım. Herkese çok iyiyim. Benim içim temiz. Benim kalbim temiz. Sürekli böyle bir alışkanlık var. Sanki insanlar hipnoz olmuş. Beyninde sürekli bu cümleler tekrarlanıyor ve tekrarladıkça duyduğu o beynindeki cümleleri ağzıyla da tekrarlıyor. Benim hocam kalbim temiz. Ben hiç kötü düşünmüyorum gibi barışık olduğunu söylüyorlar genellikle. Ama bu sadece dilde değerli arkadaşlar. Kişi gerçekten barışık olsa o zaman komşusuyla, eşiyle, çocuklarıyla, kayınvalidesiyle, kayınpederiyle veya annesi babasıyla veya iş yerindeki arkadaşlarıyla kavga etmez. İletişim uzmanı olur. Önüne problem çıktığı zaman hemen çözüme odaklanır barışık olan insan. Hocam iyi güzel diyorsun da ben çevremdeki insanlarla gerçekten nasıl barışık olmalıyım? Bunun çözümü nedir? Bir, kendini tanıyarak, içindeki çocuğu karşına alarak onunla barışman gerekiyor. Onu bilmen gerekiyor. Kendini bil ki ömrün zayi olmasın. İsraf olmasın. Hadis-i şerif bu. İlim, ilmi bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen o nice okumaktır. Sadece zaman israfı. O yüzden kendini tanıman, bilmen gerekiyor. Kendinle barışık olman gerekiyor. Dışarıdaki insanlarla barışmadan önce ilk önce içindekiyle barışman lazım. Sen eğer yıllardan beri o seni içinde sürekli bekleyen çocukla karşılaşmadıysan, onunla barış anlaşması yapmadıysan, sürekli onu suçladıysan, o küçük çocuğun sırtına ağır yükler yükleyerek ortadan kaybolduysan, o zaman kendinle barışık değilsin demektir. Ve iki yakan bir araya gelmeyecektir. Çünkü o çocuk sürekli önüne engel koyacak. Sürekli mızmızlanacak. Sürekli olaylara negatif bakacak o küçük çocuk.
Çünkü onunla barışmadığın için. O yüzden sana tavsiyem hemen çok hızlı bir şekilde o küçük çocukla tanışmanın bir yolunu bul. Onunla barışmaya çalış. Ondan sonra göreceksin ki aynaya baktığında ten rengin bile değişecek. Herkes sana daha olumlu bakacak. Herkes sana bir çeşit çiçek getirip teşekkürler sunacak. O zaman barışacaksın başkalarıyla. Şimdi bu dönemde bunu sana yapmıyorlarsa, sana teşekkürlerini sunmuyorlarsa, sana suratlarını asıyorlarsa, sana sürekli negatif insanlar denk geliyorsa o zaman kendinle barışık değilsin. Tamam, harekete geç. Artık vakti geldi belki. Bu videodan sonra harekete geçebilirsin. Senin ruhuna dokunabildiysem ne mutlu bana. Biz yıllardan beri gerçekten Almanya'dan Avrupa'daki vatandaşlarımıza, ihtiyacı olan vatandaşlara duygularını, düşüncelerini, davranışlarını nasıl değiştirerek kendileriyle daha başarılı, kendileriyle daha barışık, insanlarla daha huzurlu, mutlu nasıl olacaklarını onlara adım adım gösteriyoruz. Yani bunun için yapacağın benimle iletişime girmek. Hemen videonun altında link var. Linki tıklıyorsun. Formu doldurup göndereceksin. Eğer programıma uyarsan o zaman seninle bir ön görüşme yaparız. Hemen şimdi aşağıdaki linke tıkla, formu doldur ve gönder. Hoşça kal.